Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bence patlamış mısırın en güzel halini yapacağız. Karamelli patlamış mısır yapacağız. Karamelli patlamış mısır evinizde hazırlayabileceğiniz, dizi ya da film izlerken çıtır çıtır yiyebileceğiniz, isterseniz tatlı kavanozlara koyup arkadaşlarınıza hediye olarak götürebileceğiniz çok güzel bir tatlı. Sizlerden de çok fazla yapmam için istek geldi. İki yolu var. Bir tanesi biraz daha uzun sürüyor. Biz bugün onu yapacağız. Çünkü bence onun lezzeti başka hiçbir şeyde olmuyor. Muazzam oluyor. Bir de daha kısa bir yöntem var. Onu da videonun içinde sizlerle paylaşacağım. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra yapmaya başlayacağız. Bir bardak esmer şekerim var. Bir çay kaşığı vanilya özütü, bir çay kaşığı karbonat kullanacağım. Bir bardağın 4'te 3'ü kadar tereyağı kullanacağım ve de tabii ki patlamış mısır kullanacağım. Evinizde patlamış mısır yapmayı bilmiyorsanız onun videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Onun da linkini bu videoya ekleyeceğim. Yaklaşık 4-5 su bardağı kadar patlamış mısırım var. Şöyle bir fırın tepsisi dolusu olarak <laughs> düşünebilirsiniz. Şimdi önümde bir tane tava var. Onun içine ilk önce tereyağını alıyorum. Tereyağının orta ateşte eriteceğim. Eridiğini gördükten sonra devam edeceğiz. Tereyağım güzelce eridi. Şimdi içine esmer şekerimi koyuyorum. Ve de karıştırarak onu bir kaynama noktasına getireceğim. Kaynama noktasına geldikten sonra altını kısmayacağım. Yine kaynatarak 2-3 dakika daha pişireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Esmer şekerle tereyağını kaynama noktasına getirdim. Sonra bir iki dakika daha arada mutlaka karıştırarak kaynattım. Şimdi içine bir çay kaşığı vanilya özütü ekliyorum. Ve hemen tekrar karıştırıyorum. Vanilya özütünü nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Eğer kullanmak istemezseniz bu tariften tamamen çıkartabilirsiniz. Şimdi içine karbonat ekliyorum. Karbonatı da kullanmasanız olur ama daha güzel, daha kıtır kıtır bir kıvam veriyor ekleyince. Ondan evde varsa kullanmayı tercih edin. Ve karamelimiz hazır. Aslında burada esmer şekerden çok basit bir karamel yapmış olduk. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım. Önüme de patlamış mısırlarımı alayım. Patlamış mısırımın üzerine döküyorum. Daha sonra onu fırına vereceğim ve 1 saat boyunca 120 derecede önceden ısıttığım fırında pişireceğim. Arada 2 kere fırından alacağım. Her 20 dakikada bir olarak düşünebilirsiniz. Ve karıştıracağım. Her şeyin güzelce karıştığına emin olacağım. Ve inanılmaz bir lezzet olacak sonunda. Kısa versiyonunu da anlatacağım demiştim. Onun için 3 yemek kaşığı esmer şekerle 1 yemek kaşığı suyu bir tavaya alın. Şeker eridiği zaman biraz daha pişirin. Yaklaşık birkaç dakika daha biraz kıvam alsın. Sonra patlamış mısırın üzerine dökün ve servis edin. Böyle de karamelli popcorn elde edebilirsiniz. Ama lezzeti bizim şu anda yaptığımızın yanında solda sıfır kalıyor demek istiyorum. Ama gününüzü kurtaracaktır. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Ve de 120 derecede önce ısıttığım fırınıma atıyorum. Çıkınca nasıl olması gerektiğini sizlerle paylaşacağım.
Karamelli patlamış mısırım fırında tam 1 saatte pişti. 20 dakikada bir onu fırından alıp karıştırdım. Yani 2 kere de fırından karıştırmış oldum. Ondan sonra iyice soğuması için bir yarım saat tepside beklettim. Ve daha sonra da önümde gördüğünüz sarı kaseye aldım. Çok güzel gözüküyorlar. Bazıları şöyle bar halinde olabilir. Onları da elinizle kırarak yine daha minik lokmalar haline getirebilirsiniz. Şimdi hemen de bir tane tadacağım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle şu kırdıklarımdan. Kıtır kıtır. Harika. Tam benim sevdiğim gibi. İsterseniz kısa yolunu videoda anlattım. Öyle de yapabilirsiniz. Ama uzun yolunu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Umarım evinizde karamelli patlamış mısır yaparsınız. Eğer yaparsanız fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.